Melek Hanım oğluna tablet alarak güzel bir sürpriz yapmak istiyor. Fakat aldığı ürünün kısa süre sonra arızalanmasıyla tüm neşeleri kaçar. Haliyle tableti satın aldığı mağazaya iade etmek istiyor. Buna karşın satıcı iade kabul edemeyeceğini söylüyor. Melek Hanım, ne düşünüyorsunuz? Sizin ve esnafımızın haklarını savunan, Türkiye'de ilk defa şube müdürlüğü düzeyinde kurulan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı Tüketici Hakları ve Turizm Şube Müdürlüğü var. Buraya giderek şikayetinizi kolaylıkla anlatabilirsiniz. Hizmet binası Alaybey Mahallesi, Şıhcan Caddesi, Alaybey Çıkmazı numara 11 Şahin Bey adresinde bulunmaktadır. Yapacağınız tüm alışverişlerde daha sonra haklarınızı arayabilmeniz için fiş ve fatura gibi belgeleri almak zorundayız. 6502 sayılı Tüketicinin Korunması Hakkındaki Kanunun Ayıplı Mal ve Hizmetler başlıklı bölümün 10. maddesi. Teslim tarihinden itibaren 6 ay içinde ortaya çıkan ayıpların teslim tarihinde var olduğu kabul edilir. Örneğin herhangi bir ürün satın aldınız ve 5 ay sonra ürün arızalandı. Ürünü koşulsuz iade veya birebir değiştirme hakkınız bulunmaktadır. Şikayetiniz oluştuktan sonra ekiplerimiz en kısa sürede ilgili mağazaya giderek yetkiliye 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanundaki yükümlülüklerini hatırlatarak tüketici mağduriyetlerinin giderilmesi yönünde uyarılarda bulunuyor. Satıcı firma tüketicinin tercihi doğrultusunda haklarını yerine getirmekle yükümlüdür. Aksi halde tüketicinin tüketici hakları hakem heyeti gibi yasal mercilere başvurma hakkı bulunmaktadır.